Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena, Ya Rabbena, Ya Rabbena, Ya Rabbel alemin. Senin rızanı umarak okumuş olduğumuz hatmi Kur'an-ı Kerimleri, diğer sureleri, zikirleri, tesbihleri, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, vermiş olduğumuz zekatlarımızı, fıtır sadakalarımızı, diğer ibadet ve taatlerimizle beraber Ya Rabbi en güzel bir şekilde kabul eyle. Bizleri huzurundan, dergahından boş çevirme. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım bekleriz. Bizleri sırat-ı müstakim üzere eyle. Gazaba uğrayanların, dalalette olanların, sapıtanların, şaşıranların yolunda eyleme Ya Rabbi. Bunlardan hasıl olan sevapları evvela ve hasreten başlarımızın tacı, gönüllerimizin süruru, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz, vasıl eyle. Peygamber Efendimiz'i bizlerden hoşnut ve razı eyle. Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesine sımsıkı sarılmayı, bid'atlardan sakınmayı, gül cemalleri rüyalarımızda doya doya görmeyi, şefaatine ermeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Diğer Peygamberane İzam Hazaratının ruhlarına, Peygamber Efendimizin evlat, ezvaç, eshab, etbaının ruhlarına da ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle Ya Rabbi. Evliyaullah'ın, şühedanın, salihlerin, muttakilerin, mücahitlerin, kendilerinden istifade ettiğimiz üstadlarımızın, hocalarımızın da ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi ve Ya Erhamer Rahimin, şu güzel İstanbul'umuzu fethederek bizlere yadigar olarak bırakmış olan Fatih Sultan Muhammed Han'ın ve onun mübarek hocalarının ve ordusunun da ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi ve Ya Erhamer Rahimin, bu dünyadan öbür aleme intikal eylemiş olan bütün ehli imanın ve ehli İslam'ın ervahına ve şu anda ekranları başında bizim duamıza amin diyen şu kıymetli kardeşlerimin bütün geçmişlerinin ruhlarına da ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi ve Ya Erhamer Rahimin, bu zamana kadar işlemiş olduğumuz hatalarımıza, kusurlarımıza, günahlarımıza tevbe ediyoruz. Affet Ya Rabbi. Bir daha o hata ve kusurlara döndürme Ya Rabbi.
Ya Rabbi ve ya Erhamer Rahimin, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer Kadir Gecesi'ne kavuşursanız şöyle dua edin buyurdu. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizlere de affeyle. Ya Rabbi biz de Peygamber Efendimizin öğrettiği gibi diyoruz. Sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizlere de affeyle Ya Rabbi. O hata ve kusurlara döndürme Ya Rabbi. Ya Rabbi ve Ya Erhamer Rahimin, bugüne kadar işlemiş olduğumuz hatalarımıza, kusurlarımıza pişman olduk. Bir daha o hata ve kusurlara döndürme. Ya Rabbi annelerimize, babalarımıza rahmetinle muamele eyle. Bizler küçükken onlar bizlere nasıl merhamet edip acıdıysa, sen de onlara öylece merhamet et ve acı Ya Rabbi. Kusurlarını affeyle, günahlarını mağfiret eyle. Ya Rabbi analarımız bizler küçükken tatlı uykularını bölerek gece bizi doyurmak için emzirdiler. Ya Rabbi bunlar senin rahmetinin bir tecellisiydi. Onlar nasıl bize şefkat etti, şefkatle, merhametle sarıldıysa, merhamet ettiyse, acıdıysa sen de onlara öylece merhamet et ve acı Ya Rabbi. Evladımızı dini mübin İslam'a hadim eyle. Annelerine, babalarına itaatkar eyle. Annesini babasını üzen, yanlış alışkanlıklar peşine düşmüş, yanlış hatalar, kusurlar peşinde dolanmakta olan kardeşlerimize de Ya Rabbi sen hidayet eyle. Annelerinin, babalarının dualarını almayı nasip eyle. Ya Rabbi okuyan kardeşlerimize derslerinde başarılar ihsan eyle. Ya Rabbi evlenecek olanlara hayırlı eş, evli olanlara hayırlı geçim ihsan eyle. Ya Rabbi ticaretle uğraşan kardeşlerimize helalinden bereketli bol kazançlar nasip eyle. İşi bozulan, rızık peşine düşen, şu pandemi sürecinde de günlük rızkını bile temin edecek imkandan mahrum olan kardeşlerimize helalinden rızıklarını temin edecekleri bir iş kapısı nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi ve Ya Erhamer Rahimin. Hastanelerde hastalarımız var. Covid-19'dan ve başka sebeplerden hasta yatan, şifa bekleyen kardeşlerimiz var. Şafi olan sensin. Sen onlara da şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi günahlarımız yüzünden bizleri helak eyleme. Şafi sensin, şifa verecek olan sensin. Ya Rabbi bütün hastalarımıza en garip zamanda, en yakın zamanda şifalar ihsan eyle.
Ya Rabbi kendinden başkasına muhtaç etme. Kendinden başkasına muhtaç etme. Ya Rabbi muhtacını muhtaca muhtaç eyleme. Ya Rabbi ve ya Erhamer Rahimin, ya Ekremel Ekremine ve ya Erhamer Rahimin. Evladı olmayıp da evlat hasretiyle yanan kardeşlerimiz var. Onlara da hayırlı evlat ihsan eyle. Acılarını dindiriver Ya Rabbi. Ya Rabbi ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri faydasız ilimden, kabul olunmayan duadan, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten sen koru ve muhafaza eyle. Asrımızın fitne ve fesadından ve günahlarından bizleri koru ve muhafaza eyle. Ya Rabbi kitabında tarif ettiğin gibi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi İslam'ı yaşayabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi içimizdeki beyinsizler yüzlerinden bizleri helak eyleme. Ya Rab ve ya Erhamer Rahimin, sensin bizim Rabbimiz. Bizler senin kulunuz, bizler sana muhtacız. Sensin bizim Rabbimiz, sensin bizim ilahımız, sensin bizim Allah'ımız. Kulların aciz ve naciz senden istiyoruz. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım bekleriz. Bizleri sırat-ı müstakim üzere eyle. Gazaba uğrayanların, dalalette olanların, sapıtanların, şaşıranların yolunda eyleme ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e umumen rahmeyle. Ümmeti Muhammed'e umumen rahmeyle. Ümmeti Muhammed'e umumen rahmeyle. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlilerine deva, borçlu olanlarına edalar nasip eyle. Ya Rab ve ya Erhamer Rahimin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden şu mübarek gün ve gecelerde ne türlü hayırlar istediyse yüzümüz olmasa da biz de istiyoruz, nasip eyle. Ne türlü şerlerden de sana sığındıysa onlardan da sana sığınıyoruz, koru ya Rab. Ya Rab ve ya Erhamer Rahimin. Yeryüzünde mazlum ve mağdur durumda bulunan kardeşlerimiz var. Ya Rabbi şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te üzerlerine bomba yağdırılan Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbi Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimize kafirlere karşı, zalimlere karşı, hainlere karşı sen mansur ve muzaffer ve müeyyet ve galip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Gazze'de ve diğer İslam beldelerinde mazlumlara zulmeden zalimleri sana havale ediyoruz. Sen onları ıslah eyle. İslahları mümkün değilse sana havale ediyoruz. Bildiğin gibi eyle Ya Rab.
Ya Rabbi, Keşmir'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da ve diğer İslam beldelerinden yine mazlum kardeşlerimiz var. Öz yurtlarında garip olarak duran kardeşlerimiz var. Namusları çiğnenen, kitapları çiğnenen, ezanı susturulan kardeşlerimiz var. Sen onlara imdat eyle. Onların yardımına koşacak bilinç ve şuuru bizlere de ihsan eyle. Ya Rab, Afrika'da aç ve susuz olan kardeşlerimiz var. O kardeşlerimizin imdadına koşacak şuur ve bilinci bizlere nasip eyle ya Rab. Ya Rabbi, Afrika'daki kardeşlerimizi yıllarca sömürdüler. Onlardan devşirdikleri imkanlarla kendilerine uygar bir dünya kurdular. Yine bu bölgeleri sömürmek için bu bölgelerdeki kardeşlerimizi birbirlerine düşüren hainler var. Onları da sana havale ediyoruz ya Rab. Kurdukları tuzakları kendi başlarına çeviriver ya Rabbi. Ya Rab ve ya Erhamer Rahimin, ülkemize, milletimize, devletimize, askerimize, polisimize kasteden içerideki ve dışarıdaki hainleri sana havale ediyoruz. Kurdukları tuzakları kendi başlarına çeviriver ya Rab. Ya Rab, 15 Temmuz'dan başlayıp Çanakkale Harbi'ne, Bedir Harbi'nden Uhud Harbi'ne kadar, İslam'ın ilk gününden bugüne kadar İslam'ın müdafası için çarpışan bütün şehitlerimize cennetinle cemalinle ikram eyle ya Rab. Gazilerimize de cennetini cemalini ikram eyle ya Rab. Onların bıraktığı şu güzel emanetlere sahip çıkacak hayırlı varisler eyle bizleri. Bizden olan evladımızı da dinine, milletine, devletine, namusuna sahip çıkanlardan eyle ya Rab. Ya Rab ve ya Erhamer Rahimin, Kadir Gecesi'nde sevgili Peygamberimiz senden neler istediyse bizlere de ikram eyle. Son nefeste de cümlemize kamil bir iman ve buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diye diye cennetteki makamımızı göre göre, Peygamber Efendimizin gül cemalini seyrede seyrede, abdestliyken, oruçluyken, seni zikrederken Ya Rabbi ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna bi hurmeti esrari suretil Fatiha ma'as salavat.